Efe ile ECESU.
Ben alışverişe gideyim ya. Ay hazırlanıyordum tam da ya. Kim geldi acaba ya? Bakayım şu kapıya.
Kız gel.
Anne, eski nesillerde mi kaldık? Bir ayakkabı neyin nesi ya? Anne bir valizin yok mu ya? Yine torbayla gelmişsin.
Kız beni o kadar kapıda bekletti. Neden 2 saattir kapıyı açmıyor kız? Sapaklar mısın?
Gene geldi kaynana. Hoş geldin anne. Hangi rüzgar attı seni?
Vallahi kız bir insan gelir de şu poşeti koyar. Al şu poşeti bakayım.
Anne ya, yanında dursa ne olacak ya? Al buraya koydum, alırsın. Evde eksikler vardı. Kaymış, ben gidip hızlıca alıp geleyim.
Kız gelin tamam git de gel bakayım ama çabuk gel, sana dersini veririm.
İstediğin zaman gelirim anne, karışamazsın.
Çabuk gel kız.
Tamam kaymış. Gidiyorum ben. Kaymış ben çıkıyorum. İstediğin bir şey var mı?
Yok gelin. Yok. Çabuk gel, karnım acıktı bari.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Gideyim ben en iyisi.
Ay yine gitti zilli kız ya. Gitti zilli kız gitti. Şurada bir sinek var. Tamam tamam. Geçti artık. Ay karnım çok acıktı ya. Karnım da acıktı. Ne zaman gelecek bu gelin? Ben de bari beklerim. Tamam. 2 saat ya. Güzel.
Çok güzel olmuş.
Bu gelinin geleceği yok. Ha, ben birazcık azıcık şurada uzanayım. Yok böyle. Şurada. Keyfim yerinde. Karnım da doysa pek güzel olacak.
Göstereyim bak neler aldım.
Neler aldın neler? Neler?
Kayniş bir otur ya.
Ne bakıyorsun?
Bak ne kadar güzel ışıl ışıl.
Ben bana aldın kız.
Hayır tabii ki kardeş, kendime aldım.
Bana da alsana kız.
Sana yok.
Neden bana?
Hayır bana. Ayaklarım rahat etsin diye spor ayakkabı aldım.
Hayır kız Lili. Lili bu ne?
Kardeş.
Kız Lili bu ne?
Topuklu ayakkabı aldım.
O da bana mı?
Bana kardeş, her şey sana. Allah Allah. Sanki.
Bu ne?
Bu da bir tane daha topuklu ayakkabı.
Yine gitmiş oynaklara ayakkabılarla almış. Anne öyle. Bu ayakkabılar nereden giyeceksin öyle gel. Alnımın pazarlarını böyle mi bitireceksin?
Anne giyeyim de göstereyim. Çok güzel olacak. İkisini de giyeceğim.
Ay bir tanesini denesem mi acaba güzel olur mu? Şöyle bir bakayım. Ay bunlar da pek yakıştı bana parıl parıl. Ay çok güzel. Pek yakıştı yürümeye deneyeceğim. Ne rahatmış. Kız gelin.
Bak ne güzel oldu.
Havasını ettin he. Ay.
Kayniş ne yapıyorsun? Bir de sen benim ayakkabılarımı giydin. Bak ne güzel oldu. Bana daha yakıştı bak.
Benim de. Benim de. Ama ben bunları çok beğendim. Geldim bir deneyim dedim. Ne bunda bir şey mi var? İşte çok güzel oldu bana.
Tamam Kayniş, bunlar da senin olsun ya.
Gerçekten mi? Canım gelinim. Canım canım.
Kayniş ya, bir ayakkabının lafı mı olur ya? Çok uzattın sen de. Ben de diğer ayakkabıları giyeyim.
Pek utanma. Pek utanmaz ya. Tüh. Ben yaşlı karıyım daha ya.
Kayniş.
Ben de nasıl verdi diye ayakkabılar seviniyor. Şunun tepkilerine bak. Tamam tamam pek güzel ayakkabıların.
Teşekkürler Kayniş.
Çok güzel.
Kayniş.
Çok güzel çok.
Ay Kayniş çok yoruldum ya. Biraz ben uyuyayım.
Uy, orada uyku derdinde benim karnım aç. Uuu, bir de ayakkabılarla Uyuyor. Şuna bak sen. Şuna şuna. Ayakkabılarla oyun olur mu be? Tüh.
Ay!
Utanma.
Kayniş.
Ne? Gel. İnsan bir gelir de bizim yanımıza yemek koyar.
Tamam kayniş, çok uzattın ya. Gidiyorum yemek hazırlamaya sana.
Git. Ayakkabılarımı çıkartayım da poşetime koyayım. Nazar değmesin. Ayakkabılarımı çorbayla ay ay. Nazar değmesin. Poşetime koydum. Ayakkabılarımı. <laughs> Nazar değmesin inşallah. Hiç.
Ay son parça bu da. Hadi gidelim. İnşallah beğenir.
Aferin sana. Kısaltacak. Yanaştır şöyle önüme. Ben o zaman nasıl yiyeyim? Kız gel.
Her şeyi de ben yapıyorum kayınçe. Fark ediyorsan.
Çok yapıyor. Bu çorba ne bu böyle buz gibi? Git şunu ısıt da getir.
Kayniş sen de yemek beğenmiyorsun.
Buz gibi yemek yenir mi? Kız gel. Hasta olacağım ben hasta.
Yesem ne olacak? Yesem ne olacak anne ya?
Ay bu geline çekeceğim var bende. Ya ben bir şey beğenmemişim yani beğenmemişim. Ya daha benim neden zorlayayım? Neden zorlayayım? Ya çorba ısıtmadan yenilir yani. Öyle mi yenilir Allah'ım yarabbim? Kafa gitmiş geldim kafa. Gitmiş kafa delinmiş ya.
Isınmış da bu kadar ya.
Kız gelin hadi. Kız gelin hadi çabuk karnım acıktı. Hadi hadi getir şu yemeği açlıktan öldüm.
Kayniş ya hazır geldim ya. Sen de bir saat bekleyemiyorsun. Allah Allah ya. İnşallah bunu da beğenir. Anne. Kayniş.
Çok güzel senin yemeklerin çok.
Alıyorum anne, götürüyorum valla.
Getir getir gel. Şaka yaptım gelin ver.
Al bak, bir daha dalga geçersen getirmem.
Tamam ya. Yine olmuş. Azıcık ısınmış bari. Şu karnım bir sıcak çorba gelecek.
O sonunda kaymış. Ben kaymış, çok yoruldum, uzanacağım artık, yeter. Halim kalmadı artık.
Ay çok acıktım. Karnımı doyurayım. Görmeyesi gelin. 2 saattir getirmedi çorbayı. Açlıktan ölüyordum az kalsın. Karnım da çok doydu. Azıcık şöyle bir koyayım. Gelin ya şu tabakları götür. Yatıp durma orada.
Ay ya bir yatırmıyorsun kaymış.
Ne yapayım kız?
Ya ittirme kaymış.
İyi oldu. Şu yastığımı kafaya koy bakayım. Tamam çabuk koy yastığımı.
Anne ben ne dedim az önce ben? İyi hadi kaymış, hadi senin dediğin olsun.
Aferin kız. Git şimdi.
Gel kardeş sen de oyna.
Ya uyuyorum şurada senin yaptığına bak.
Gel bak şu ayakkabıların güzelliğine. Nasıl oynamayayım?
Ay kız geldi. Benim.
Otur kız.
Be.
Görüşmek üzere. İkinci part gelmesini istiyorsanız bol bol like atın.
Ve abone olun. Bay bay.
Bye bye.